Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine kalktım ben, fidelerimi sulayacağım. Şurada bir kedi bağırıyor. Annesini mi kaybetti yavru kedi. Görme de göremiyorum uzakta. Bugün de bayağı hava sıcak. Bu aralar çok geç kalkmaya <laughs> başladı. Bu canımı sıkmaya başladı ama. Biraz geç de yatıyoruz. Ondan herhalde. Çocuklar hava geç karardığı için birazcık daha geç yattığından dolayı geç yatıyoruz maalesef ki. Bu şekilde böyle sabah kalkıp direkt dışarı çıkmak çok güzel oluyor. Ee, bir bahaneyle de olsa dışarı çıkıyorum ve güzel bir nefes alıyorum. Fideleri sulamak için çıkıyorum ya. Fideler bayağı büyümüş bu arada bir gece. <laughs> Gözümde kocaman olmuşlar. İnşallah e, sebze verdiğinde görürüz. Hmm, kabaklar, kudret narları. Bu kudret narlarını neden e, diktim? Büyümesini istiyordum zaten. Şey, eşimin midesinde rahatsızlık var. İnşallah büyürse ondan e, rahatsızlığı geçirsin diye kullanacağım. Kullanacağız. Bayağı iyi geliyor demişlerdi. Kuzenimin midesinde de rahatsızlık varmış. Bir ay falan yemiş böyle. Midesi düzelmiş. İnşallah bizimkinde de öyle olur. Şöyle fidelerim. Domates bayağı büyüdü. Salatalıklar şey yapmış. Bir yerlere bağlanmak için. Adına ne deniyor bilmiyorum ama. Şimdi sulayalım buraları. Bebekleri sulayalım, büyüsünler. Şu kabak, şuralarda kabaklar çok. Bunlar hangisiydi unuttum ya. Hangi kabak? Ta, bal kabağı mıydı? Siyah kabak, kara kabak diyoruz. Ondan mıydı hatırlayamıyorum <laughs> şu an. Unuttum. Şu bebek gidecek gibi. Gidici gibi inşallah bir şey olmaz. Büyümüyor. Şu arkadaki küçük büyüyor da bu büyümüyor. Bunlar zaten salkım domates olduğu için uzuyorlar. Böyle uzayacaklar yukarı doğru. Hadi sulamaya. Kahvaltıyı hazırlamadan bundan, ya yemek yemeden bundan yiyeceğim. Yulafla pirinç karıştırdım. Ee, karnımı bununla doyuracağım. Çok fazla bir şey yemeyeceğim aç. Şöyle size rahmetli babaannemin en sevdiği şeylerden göstereyim. Kahvaltıda zeytinleri böyle koyduruyordu. Biber koyduruyordu. Ağzımın tadı yok diyordu. <laughs> Biber yiyordu böyle.
Senin değil bu, bizim. Aslında yağ da koyuyorum ama e, zeytin dibini koyduğum için bayağı bir yağlı oldu. Onun için yağ koymayacağım. Şöyle de limon sıkıyoruz. Bir tatlı oluyor, bir tatlı oluyor, anlatamam. Kesinlikle denemelisiniz. Yine bu şekilde tost yaptım. Kızlarınkinde şey yok, turşu yok. Harika diyet yaparım. <laughs> Neyse, etrafı ekmek değil, sadece lavaş. Kahvaltı canım, kahvaltıyı böyle güzel yapmak. <laughs> Kızlarınki pişti, kestim bile.
Ay şu zeytin
Şöyle. Evet kızım.
Tamam.
Onlar yapıyoruz. Esin de arkada tablet izliyor.
Evet. Pastada çiçek balığına oynuyoruz.
Oo! <laughs> Arkada da Kırmızı Oda Delikanlı Sadi var.
Pasamız
Söyle bakayım az önceki söylediğini.
e
Yollar seni
Senin gide gide usandım.
ayağıma
Diken badı gide dı.
gül sandım. <laughs> Ya seni var ya yerim. Hadi balonu şişireyim de patlat.
Öyle acayip acayip konuşma. Aşk olsun sana.
Kırmızı Oda'yı izliyoruz. Delikanlı Sadi büyük ihtimal bir dahaki hafta bitecek. Yani ekstradan Delikanlı Sadi'yi e, film olarak çekselermiş keşke. Çok güzeldi gerçekten.
Hadi.
Damat? Damat da iyi çocuk ha?
Çok. Ay ne temiz, ne saf o çocuk. Maşallah.
Şişireceğim, patlatacağım şimdi, bekle.
Seviyor.
Bekle, dikkat et.
Hadi.
Titriyor içi.
Oo! <laughs> Şimdi diğerini şişirelim oynayalım bence.
Hadi.
Sen ne dersin? Bu da daha şişirilecek yer kalmadı. Baksana.
Hadi. Ben onu ağacımı
<laughs>
çiçeğe yer kalmadı değildi.
Evet, oynayalım.
Çiçeği. Oynuyoruz. Paşa. Uzaktan beni de.
<laughs>
Uzaktan beni de.
Ne yapamayız anlamadım.
Ama uzaktan beni de lemez. Kaydıraktan bana gelemez.
<laughs> Ay dur dur düşüreceğim yine.
Ne? Sen şöyle sıkışmak şurada.
Bugün pek video çekemedim.
Anne bebek ağlıyor.
Ee, çocuklarla uğraş.
Kız.
Hafta sonu zaten.
Kız yaptım sen, sen benim bebeğimsin.
Eşim de evde.
Bir tane de oğuşumuz var.
Başka bir şey yapmadık açıkçası.
Kardeşine iyi bak.
Evdeydik. Çocuklarla uğraştık. Dışarı falan çıkmadık zaten. Yasak devam ediyor diye biliyorum ama etmiyorsa da zaten herhangi bir yere gitme isteğimiz olmadığı için bir yere gitmedik açıkçası. Şu an Arif ve iki yüz on altı varmış. Onu izliyoruz kızlarla. Eşim de içeride dinleniyor. İlk defa baştan sona kadar izleyeceğim inşallah. Hep yarıdan devam ediyordum. Başları da güzelmiş. Sonrasında böyle bayağı bir yarıdan devam etmiştim. Çok güzele benziyor.
Çek. Onu al.
<laughs> Bayağı da çıkmış olmuştur o çıkalı.
Anne kardeşime iyi baktım. Tamam bana bak.
Bu şekilde arkadaşlar. Uzun zamandır dediğim gibi.
Al bakalım anne. Bir bana bak.
Bugün içinde uzun zamandır dedim. Bugün içinde hiç video çekemedim.
Bırak bırak. Kendine gel sen.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.